Bayramdan dönüşte baktık yolun kenarında ufak bir duman var. Pet şişeyle su dökelim de söndürelim dedik. Biri sigara falan attı herhalde.
Ha,
Rüzgar esince yürüdük.
evet. Yani itfaiyemiz her an hazır.
Ekiplerimiz hemen geldi ya. 10 dakikada geldiler.
Evet.
Ağaçlara sarmadan kurtardık.
Vallahi orada çalılık alan.
Tabii tabii. Yine ucuz kurtardık. Erken gördük de şans eseri oldu. Haydi abi öyle ilerlesene. Bak ilerler dumanlar ya.
Onu geçerken denk geldim.
Vallahi iyi ama.
Tam denk geldim.
Tam tutuşmuş muydu?
Şöyle ufak ufak duman çıkıyordu. Yeninceye kadar hemen tutuştu ya.
Vay be.
Şuradan geçen
Hava sıcak ya.
bak bu yerde duman çıkıyor şöyle bir.
Ha bak devam.
Çalı çırpıyla beyaz çalı gözüküyor ama.
Yo iyice ıslanmadım. Dumanı alıvereyim dedim. Ot.